Şimdi Cenab-ı Hakk'ın sonsuz bir cemali, sonsuz bir de neyi var? Kemali var. Şu alem aynalarında görüyor muyuz o cemali ve kemalin tecellilerini? Görüyoruz. Alem ne olmuş? Bir sergi olmuş değil mi kardeşler? Cenab-ı Hak o mahlukatın ilanları vermiş, teşrifatçılar doldurmuş, bize anlatıyor. Sonsuz kemal ve sonsuz cemal ne ister? Kendini görmek ve göstermek ister değil mi? Kendi cemalini göstermek ister. Kendi kemalini izhar etmek ister. Zaten bırak sonsuz kemali. Dünyada azıcık bir kemali olanlar bile ne yapıyor? Hemen kendi kemalini göstermek istiyor mu? İstiyor. Kendi cemalini göstermek istiyor mu? İstiyor. Peki sonsuz kemal ve cemal olsa o da gö- göstermek istiyor. Ama nasıl göstermek isteyecek? Daimi göstermek isteyecek. Burayı aldık mı? Aldık. İkinci basamak. Daimi göstermesi için ne lazım? İki şey lazım. Bir, seyircilerin daimi olması lazım. İki, bunlar nerede kalacaklar? Daimi mekanlar olması lazım. Şu dünya fani kardeşlerim. İnsan o da fani. Ama Rabbin kemali ve cemali sonsuz mu? Sonsuz. Hani sonsuz kemal ve sonsuz cemal daimi tezahür etmek istiyordu. Etmiyor bu dünyada. Ölüyorum gidiyorum yani. Bir gün dünyada gidecek. Üstad ne demek istiyor? Yakaladık mı? O sonsuz kemalin ve cemalin gözükeceği sonsuz mekanlar var kardeşlerim. Allah o mekanları Kur'an'da cennet diye tesmiye ediyor. Rabbin sonsuz kemali cemali orada tecelli edecek. Ve öldüğünü zannettiğin, yokluğa düştüğünü zannettiğin, zevale gittiğini zannettiğin insan zevale gitmiyor. O bedenini toprağın altına koyuyor, şu ruhun elbisesi olan bedeni. Ruhuyla o tarafa geçiyor. Ahirette o beden tekrar verilecek ona. Ve o cennetin bahçelerinde misafir olacak. Rabbin sonsuz kemalini ve cemalini doya doya seyredecek. O zaman ölüm yokluk mudur? Değildir. Niye? Çünkü Rabbin sonsuz kemali ve cemali vardır. Sonsuz kemal ve cemal daimi müştaklar ve mütehayyir seyirciler ister. Daimi olsun. Demek ölenler kardeşler fenaya gitmiyor. Onlar daimi cennet salonlarına alınacaklar. Rabbin cemalini, kemalini ebedi olarak orada seyredecekler. Kardeşlerim, alemin yaratılış gayesi bu. Bütün şu alemdeki olaylar, gezegenler, galaksiler, ferşler, yıldızlar, aylar tek bir sebep için yaratıldı. Sonsuz kemalin ve cemali olan Allah kendi kemalini ve cemalini göstermeyi arzu etti bu kardeşler. Onun için yarattı. Bilinmeyi istedim diyor. Bu bir ihtiyaç değil ha. Bu bir istektir. Bir arzudur. Güneş çıkmış bütün alemi aydınlatıyor. Yerdeki aynalar diyebilir mi? Güneş bizi niye aydınlatıyor? Ne ihtiyacın var? Ya seni aydınlansan ne olur, aydınlanmasan ne olur? Senin aydınlanmanla güneş bir kemal kazanmadığı gibi. Aydınlanmasan kemalinden bir şey eksilir mi o güneş? Eksilir mi kardeşlerim? Eksilmez. Rabbin sonsuz kemali ve cemali kendi zatını zaten müşahede ediyordu. Ama mahlukat aynalarında görmeyi arzu etti.
Sonsuz cemal ve kemal kendini görmek ve göstermek istiyorsa daimi mekanlarda, daimi seyircilere, e bu dünya ölümle bitiyor. Demek ki bunun arkasında başka alemler var. Ahiretin varlığını üstadımız acayip bir kapı açtı değil mi? Ahiretin varlığını, öldükten sonra dirilmeyi inkar etmek için neyi inkar etmek lazım o zaman? Sonsuz kemali ve cemali inkar et. Onu inkar etmen için ne lazım? Onu da inkar edemiyorsun. Ya gözünü çıkartacaksın ya mahlukatta görülen şu cemali kemali yok diyeceksin ya hayal diyeceksin ya. O sofistaylar yapıyormuş ya bunu. Allah'ı inkar edemediklerinden. Şimdi aleme bakıp Allah'ı inkar etmek mümkün mü? Değil. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunlar diyor kafirlerin en akıllarıdır diyor üstadımız. Şimdi esere bakıp katibi inkar edemiyor ya. Hani diyor kitap yok diyor. <laughs> Kitabı inkar ederse katibi inkar etmek daha kolay. Yok diyor kitap kitap. Kitap yok diyor ya adam. Cenab-ı Hak kardeşler o sonsuz cemalini, kemalini Rabbimiz burada gösteriyor. Biz o aynalarda okuyamıyoruz belki ama Rabbimiz bizi affetsin. Liyakatımızla cennete giremeyeceğiz. Bu bir kesinlik, bu değil mi? Bu kabul ettiğimiz bir şey yani. Cennet amelle kazanılacak falan bir yer değil kardeşler. Rabbimiz merhamet eder de bizi alırsa o sonsuz kemali ve cemali tecellilerini cennette izlemek, bizzat Cenab-ı Hakk'ı görmek. Nasıl bir devlettir ya? Nasıl bir şeydir kardeşler ya? Allah Allah. Allah nasip etsin kardeşler. O güzel isimleri hürmetine nasip etsin. Bizi bize bırakmasın.